Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir bedevi Arap geldi ve bana öyle bir işe dalalet et ki, bana bir yol göster ki ben onu işleyince cennete girebileyim dedi. Bedevi geldi, Allah Resulü'nden böyle bir talepte bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona şöyle buyurdu. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan yalnız Allah'a ibadet edip farz yazılan namazı kılarsan, farz kılınmış olan zekatı verirsen ve Ramazan orucunu tutarsan buyurdu. Bedevi Arap, canım elinde bulunan Allah'a yemin olsun ki ben senden işittiğim bu ibadetler üzerine bir arttırma yapmam dedi. Ve arkasını dönüp gidince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim cennet ahalisinden bir kimseye bakması kendisini sevindirecekse işte şu zata baksın. Hadis İmam Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Peki şimdi burada Bedevi'nin kırsaldan, köyden gelen bir insan olduğunu öğrendik. Ama burada Bedevi'de bir merak var, bir arzu var. Neyi merak ediyor? Cenneti ve cennetin yolunu soruyor. Yani cennetin güzergahı nereden geçiyor? Ya Resulallah, bana öyle bir yol göster ki ben onları amel edeyim ve ben o yolun, o güzergahın izini takip edeyim. Yani cennetin yolu nerede ya Resulallah? Hangi ameller üzerine bina edilmiştir diye soruyor. Burada Bedevinin merak güzelliğine ve adabına, sorgulamasına, araştırmasına ve ne kadar ulvi arzular taşıdığına şahit oluyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam temellerden bahsediyor. Çok detaylara inmiyor. Yani dinin özünü, temelini beyan ediyor. Ne diyor? Şirk koşma. Çünkü şirk koştuğu takdirde bütün amelleri boşa gider. Cennete gitmesi mümkün değil. Cenneti görmesi mümkün değil. Cennetin yoluna çıksa bile cenneti göremez kardeşler. İkincisi ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ibadet et diyor. Namaz kıl. Namaz dinin direği. Demek ki cennete götüren amellerden bir tanesi de namaz. Sonra orucunu tut diyor. Sonra zekatını ver diyor. Dikkat edersek hep temel farz olan ibadetleri yerine getirmiş oluyor. Bir Müslüman bunları yaptığı takdirde cenneti biiznillah kazanıyor. Bedevi sonra diyor ki ben bunları arttırmam. Yani bunları öğrendim, bunların üzerine bir şey eklemem, arttırmam. Adabın da güzelliği burada. Yani sen bana ne söylediysen ya Resulallah ben onunla yetinirim. Onu kabul ederim, onunla ne yaparım? Cennete ulaşmayı temenni ederim. Yani daha başka şeyler sormuyor. Daha şunları da ederim, kafamdan bunu da yaparım demiyor. Nebi ile yetinme, peygamberle yetinme duygusu var, bilinci var. Ve sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da da çok muazzam bir güzellik var. Ne diyor? Bakın diyor, şu giden var ya giden, bu adama bir bakın. Kim cennet ehli bir insanı görmek ve sevilmek istiyorsa şu adamın yüzüne bir baksın. Yani eğer kişi bununla yetinirse bu ibadetlerle cennete gideceğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam garanti ediyor. Zaten burada cenneti garanti etmekten maksatı nedir? Yani farzları, şartları, kaideleri, ibadetleri yerine getirdiği takdirde bir Müslüman elbette ki Allah Subhanahu ve Teala onu cennetine koyacaktır kardeşler. Ve elhamdülillah böylece cennetin yolunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gösteriyor kardeşler.
يا من يحب الله آنست الهدى، لما اتبعت من المحبة أحمدا وسألت أهل الذكر ذات بصيرة.